Bu ne telaş ey Ramazan, duyamadım ne diyorsun? Şu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Şu nefsin düzenin bozan, yine geldin gidiyorsun. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda, şehri Ramazan elveda.
Peygamberimiz bir gün Cebrail meleğine şöyle sordu. Ey Cebrail, hiç yedi kat semadan yeryüzüne dehşet içinde hızlıca indin mi? Cebrail yanıt verdi. Evet ya Muhammed. Sen o sırada Uhud savaşındaydın. Ben ise kendi makamımda yedinci semadaydım. Savaşta bir darbe aldın ve miğferinin demiri yanağına battı. Tam o anda yanağından bir damla kan süzülmeye başladı. Yanağından ayrılan kan damlası yere doğru düşmeye başlamıştı ki alemlerin Rabbi şöyle dedi. Ey Cebrail, yetiş! Eğer ki Resulümün kanı yere düşerse andolsun ki ne yerde ne de gökte tek bir canlı bırakmam. Bunun üzerine tüm gücümle dehşet içinde yedi kat semadan yeryüzüne yöneldim. Öylesine hızlı gidiyordum ki o kan damlası toprağa ulaşamadan yetiştim ve kanadımı toprakla onun arasına koyuverdim. Böylece yanağından süzülen kan damlası kanadımın üzerine düştü. O sırada Azrail bile işini bırakıp o anı izledi.
İki kardeş altlı üstlü otururlarmış. Hemen kısaca özetleyeyim size. Bir tanesi çok dindar, bir tanesi fuhşiyat içinde. O kardeşi diyor ki ona, ya abi diyor bırak bu işleri, hep namaz namaz olur mu? Gel bak bir gece alem yapalım diyor. Hep böyle onu kışkırtıyor. O sabrediyor. Öbür dindar da diyor ki kardeşim bırak şu günahı diyor ya, gel bak camiye gidelim falan filan. O ona bunu, o ona bunu telkin ediyor. Bir gün o dindar olan diyor ki ya gideyim bir gece felekten çalayım da tövbe ederim nasıl olsa diyor. Evin üst katından aşağı inmeye başlıyor. O günahkar olan da diyor ki ya abim beni hep davet ediyor. Gideyim de bir tövbe edeyim, onunla ilim okuyayım diyor. Merdivende yukarı böyle gidiyorlar. Patır kütür bir düşüyorlar. İkisi de o anda ölüyor. O çok dindar olan günaha giderken ölüyor. Son nefes. O çok günahkar olan ilme tövbe etmeye, Allah'tan af dilemeye giderken ölüyor. Son nefes, son nefes. Allah bizi son nefeste imanla ölenlerden eylesin.
Kalbin kırıldı mı? Bak başkalarının duyması çok zor. Ama Rabbin bunu da işitiyor. Senin zihninden geçen, hayalinden geçen arzu, istek, hatıraları da işitiyor ve bir şey söyleyeyim mi? Ne talebiniz varsa ama ne varsa bunun alası cennette karşılığı var. Seni yaratan en ince zevklerine kadar ne istediğinin farkında değil mi zannediyorsun? İşte burada daha cennete varmadan dünyada da ruhu cennette gibi yaşatmanın bir yolu var. O da ruhu beslemek. Ruhun beslenmesinin ilk şartı gibi çocuk gibi, bebek gibi inga demesi şarttır. Tok adam beslenmez. Allah'a karşı tok duran küstahlık ediyor. Müstahni duran küstahlık ediyor. Aman canım Allah şu güzellikleri verse de olur, vermese de olur diyen. Aman canım Allah bir hizmet kapısı açmış, verse de olur, vermese de olur diyen küstahlık ediyor. Başka bir şey etmiyor.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra zindanlardaki bütün mahkumları serbest bırakır aldığı bir karar üzere. Ancak bu mahkumlar arasında yer alan iki papaz zindandan çıkmak istemez. Halka zulüm ve işkence yapan Bizans imparatoruna adaletli olmasını tavsiye ettikleri gerekçesiyle o papazlar hapse atılmıştır. O kararın ardından da bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdir papazlar. Tabi olaydan haberdar olan Sultan Fatih Mehmet huzuruna çağırdığı papazların ağzından kendi hikayelerini dinler ve onlara şöyle der. Bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin uygulandığı bu memleketi gezin. Müslüman hakimlerin ve halkımın davalarını dinleyin bizzat. Eğer hayata küsmenize sebep olan adaletsizliği burada da görürseniz gelip bana bildirin ve önceden verdiğiniz kararınız doğrultusunda uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu kanıtlayın. Peki der papazlar ve zaman kaybetmeden yola düşerler. İstanbul'dan yola çıktıktan sonra ilk durakları Bursa olur. Orada bir olayla karşılaşırlar. Müslüman bir Osmanlı tebaasının hiçbir kusuru yok denilerek bir Yahudiden satın aldığı atın hasta olduğu ortaya çıkar. Müslüman sabah olur olmaz kadının yolunu tutar. Ancak kadı henüz makama gelmemiştir. Bir süre bekler Müslüman adam, kadının gelmeyeceğini düşünür, atını alır, geriye döner ama at o gece ölür. Olayı sonradan öğrenen kadı atın sahibini çağırtır ve şöyle der. Eğer geldiğinizde ben makamımda bulunsaydım atı sahibine iade edip paranızı alırdım. Ancak zamanında daireme gelmediğim için olayların bu şekilde gelişmesine ben sebep oldum. O yüzden atın ölümünden doğan zararı ben karşılayacağım.
Bu olay karşısında hayrete düşen papazlar Bursa'dan İznik'e geçerler. Bu şehirde de şöyle bir mahkemede karşılaşırlar. Bir Müslümandan tarla satın alan başka bir Müslüman vatandaş ekin zamanı gelip de tarlasını sürmeye başlayınca sabanına bir küp altın takılır. Çiftçi altınların hepsini alır, tarlanın ilk sahibi gider küpü vermek ister. Ona der ki ben senden tarlanın altını değil üstünü satın almıştım. Eğer tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydim bana bu fiyata satmazdın. Al şu altınlarını der. Ama tarlanın ilk sahibi tarlayı kendisine taşı ve toprağıyla beraber sattığını söyler, altınları kabul etmeyeceğini belirtir. Anlaşmaya varamadıkları için iki vatandaş soluğu kadının huzurunda alırlar. Kadı adamları çocukları olup olmadığını sorar. Birinin erkek çocuğu, diğerinin de bir kız çocuğu vardır. Kadı bu iki çocuğu nikahlayarak altını da çeyiz olarak onlara vermeye hükmeder. Tabi bu iki olaya tanık olduktan sonra papazlar İstanbul'a dönerler ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzuruna çıkarlar ve ona şöyle derler. Bizler artık inandık ki bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Bu dinin insanları başka dinden olanlara bile kötülük yapamazlar. Bu yüzden biz zindana dönme kararımızdan vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına inandık. Teşekkür ediyoruz derler. İyi akşamlar efendim, hoşça kalın.
Bir bedevi dua ediyormuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinin başında. Hazreti Ömer onun dua ettiğini duyuyor ve hemen arkasına geçiyor bakalım ne dua ediyor diye. Bedevi öyle bir dua ediyormuş ki Hazreti Ömer duadan sonra hıçkırarak ağlayacak. Bedevi açmış ellerini, diyor ki Ya Rabbi, şuradaki yatan zat senin sevgilin, Habibin. Ben ise senin kulunum, şeytan ise senin düşmanın. Eğer beni affedersen Habibin sevinir, düşmanın üzülür, kulun ise kurtulur. Eğer beni bağışlamazsan Habibin üzülür, düşmanın sevinir, kulun ise helak olur. Ya Rab, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten, kulunu da helak etmekten çok daha cömertsin. Ya Rabbi diyor, açıyor ellerini. Arapların asilleri arasında bir gelenek vardır. Araplar aralarında bir asil vefat ettiği zaman onun kabrinin başında kölelerini azat ederler. Ya Rabbi, işte Habibin Resulullah burada yatıyor. Ben de onun kabrinin başında senden niyaz ediyorum. Şu kulunu, şu köleni cehennemden azat eyle.
Hazreti Ömer bu duayı duyunca ağlamaya başlıyor. Hıçkırarak sakalı ıslanana kadar ağlıyor. Ya Rabbi, bunun istediğinin aynısını ben de istiyorum diyor. Dua etmeyi bileceksin. Allah'a doğru bir referansla, doğru bir kalple gideceksin. Allah senin o istediklerini sana misliyle, sonsuz katıyla verebilecek kudrete sahip. Sadece ona güvenmen, sadece ona dayanman senin yapman gereken şey.
Günah işleyip üzülüyorsun ya. Merak etme diyor. Eğer sen günahsız olsaydın, günah işlemeseydin Allah sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyenlerini yaratırdı ve onlar günah işledikten sonra af dilerlerdi. Allah da onları affederdi. İşte Allah günah işleyip de tövbe eden kulunu çok seviyor. Asla Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hocam çok günahım var. Benim senden çok var. Ama Allah'ın rahmetinden hiç ümidimi kesmiyorum. Öyle bir Allah ki bu. Bir annenin evladına olan merhametinden daha da merhametli olacak kullarına. Bir annenin evladına merhametinden daha merhametli bir peygamberin ümmetiyim ben. Peygamber aleyhisselam beni almadan cennete gitmeyeceğini de vaat etti. Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz.
İnsanın Allah'tan başka çaresi yok. İstersen bat, istersen en büyük hataları yap, istersen bugün tekrar tekrar bu sohbeti kapat bir daha yap. Nefsine yenil ama kalk. Düş, düşüp kalma, kalk. Çünkü başka çare yok. Çünkü bizi ondan daha fazla kucaklayıp sevecek, seven kimse yok.
Kimse Allah'tan daha merhametli değildir. Kimse hiç kimseye Allah'tan daha da yakın değildir. Allah yarattığı her kuluna, yarattığı her canlıya Allah herkesten daha yakındır. Sevecekse Allah en çok sever. Bir insanı annesi mi çok sever, babası mı çok sever, hanımı mı çok sever, kocası mı, evladı mı, kardeşi mi, kim daha çok sever, en çok kim kimi sever? Vallahi en çok Allah sever.
Erkeğini razı eden kadın için korku yoktur. Bu konuda hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur. Kocası razı olduğu halde ölen kadın cennete girer. Kocasına muhabbet gösteren, çocuk doğuran, öfkelendiği an veya kocası kendisine kızdığı zaman kocasını razı edinceye kadar uyumayan kadın cennetliktir. Kadına zinet eşyası mübahtır. Zinet almak için kocasını müşkil duruma düşürmemeli, yabancılara zinetlerini göstermemelidir. Böyle olunca zinetleri cennete girmelerine mani olmaz.
Bir hadisi şerifte cennette kadınların az olduğunu gördüm. Sebebini sordum. Onları altın ve zinet eşyası meşgul etti dediler buyruluyor.
Allah diyor ki, ey kulum, sana haksızlık yapıldı, sabrettin. Seni ağlattılar, sabrettin. Aydınlığını karanlığa çevirdiler, sabrettin. Ey benim güzel, merhametli, vicdanlı kulum! Sen unutsan da sana yapılanı ben unutmam. Unutma, senin her şeyinin hesabını soran Rabbin var. Sabret.
Bilal, eşhedü enne Muhammedun Resulullah dediğinde bütün Medineliler sokaklara düşecek. Hazreti Bilal bayılacak o an. Kendinden geçecek Hazreti Bilal. Medine diyecek ki galiba Resulullah geldi. Resulullah geldi tekrar aramıza. Hazreti Bilal ağlayacak. Hazreti Bilal feryat edecek. Hazreti Bilal ağlayacak. Ezanı tamamlamak istiyordu ama tamamlayamıyordu. Eşhedü enne Muhammedun Resulullah. Eşhedü enne Muhammedun Resulullah diyordu ve bayılıyordu Hazreti Bilal. Yıkılıyordu Bilal. Ama ne mümkün, bütün Medine ayakta, bütün Medine adeta kıyamda, bütün Medine'nin sokakları inlemekte, Hazreti Nebi tekrar gelmiş diye köpekler sevinmekteydi, affedersiniz. Koyunlar bayram ediyordu, dağlar taşlar bayram ediyordu Hazreti Bilal'in ezanına. Hazreti Bilal bu ayrılığa dayanamayıp Medine'yi terk edecek. Hazreti Bilal savaşlara katılacak.
Alın beni Can Ahmet'e götürün. Alın beni efendime götürün. Alın beni efendime götürün. Götürün. Alın beni Medine'ye götürün. Götürün de eşim Yatırın. Dertliyim dermanı ondan getirin.
Kadir gecesine kavuşmuş şu ömrümüzü haram ve günah gecelerine döndürme ya Rabbi. Allah'ım ne olur bizi bağışla. Allah'ım ne olur bizi affet. Allah'ım ne olur bizi affet. Allah'ım Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım müminlere yardım eyle. Sahipsiz kaldık ya Rabbi. Kimimiz nefsimizin kölesi, kimimiz öfkemizin kölesi, kimimiz hırsımızın kölesi, kimimiz paramızın kölesi, kimimiz dünyanın kölesi. Maskara maymunlara döndük ya Rabbi. Ya Rabbi, Kadir gecesi olmayacaksa bu ne zaman olacak? Kadir gecesi düzelmeyecekse bizim hayatımız başka hangi gün düzelir? Bu gece bizi düzelt ya Rabbi. Bu gece bizi doğru yola ilet ya Rabbi. Sapmayan ve saptırmayan bir yol nasip eyle. Allah'ım ya Rabbi, şeytanlar ardı ardınca gelse de bu geceden sonra bizi Kur'an'dan koparma ya Rabbi. Kur'an'dan ayırma ya Rabbi.